Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün Amazon nokta com'dan aldığım D J I Mini dört K Combo paketinin kutu açılımını yapacağız. Kargoyu henüz teslim aldım. Ve hemen bir videoyla size de combo paketi kutu açılımını yapmak istiyorum. Evet, şurada şöyle bir iPhone'larda olduğu gibi şöyle bir güvenlik yeşil bantı var. Şöyle bir kare kod uygulaması var. Bunu Kasım indirimlerinde aldım. Bugün yedi Kasım. Kutuyu atıyoruz şöyle. Çantası şöyle güzel bir taşıma çantasıyla geliyor. Gayet şık. Çanta koruyuculu. Yani bir darbe falan aldığında içinde şöyle koruyucu elyaf türü malzemeler falan var. Evet, ilk başta kahramanımız D J I Mini dört K'yı, dört K drone'umuzu çıkartıyoruz. Kargolama hızı Amazon'da çok hızlıydı. Sipariş verdim. Ertesi gün geldi. Fiyatı da çok uygundu. Evet. Şu kahramanımız şöyle bir dursun. R C bir kumandamız. Combo set aldım arkadaşlar. Combo setin iki versiyonu var. Bir R C kumandalı, bir de R C iki kumandalı. Ee, şu telefon tutacağı. Ee, telefon için iPhone Lightning kablosu var. Telefonum iPhone zaten.
Şurada şöyle kumandanın joystick çubukları var. Bunları şöyle şuralara takacağız. Takayım ben de buradayken. Şimdi çok sık karşılaşılan bir hatayı da söyleyeyim. Drone'u alır almaz hemen evde uçurmuyoruz. Çantamız bu. Şöyle. Bunu da şöyle bırakalım. Birisi drone'da takılı. Combo pakette üç tane batarya ile geliyor. Şurada iki tane var. Şarj standı. Şarj standının Type-C girişi var. Bir de e, U S B çıkışı var. Anlamadım nasıl oluyor. Şimdi evde uçurmuyoruz bir. Sonra bu telefon e, bu bataryaları yani bayat şarjla kullanmıyoruz. Açık alana gideceğimiz zaman şuradan herhangi bir Type-C, şöyle iyi bir Type-C ve şarj e, şarj aletiyle tam dolu yüzde yüz. E, şurada zaten L E D göstergeleri var. Şimdi drone'umuzu bağlarından kurtaralım. Bu ambalaj malzemesi bayağı kaliteliymiş bu arada. Başka bir amaçla kullanacak mıyız? Sanırım her zaman işimize yarayacak. Katlanabilir bir drone olduğu için çok az yer kaplıyor. İlk başta şu üsttekileri açacağız sanırım. Hmm. Pervaneleri de koruyan bantlarımız var. Ve şurada da gimbal kameramız. Bunun da bir muhafazası var. Evet, gimbal koruyucuyu da çıkartıyoruz.
İlk defa elime aldığım için bayağı nazik davranıyorum. Micro S D kart girişi ve şurada veri aktarım kablosu olsa gerek, veri aktarım girişi olsa gerek. Hadi yavrum, bu niye açılmadı? Sırayla mı açılıyorsunuz? Böyleymiş, pardon pardon. Ve karşınızda D J I Mini dört K Combo Set. Açılımı, kutu açılımı bu kadardı. Ee, şimdi ben bunu bir temiz şarj edeceğim. Bataryanın birisi de burada zaten. Şurada. Şöyle bir tırnağı var. Buna bastırıp çekiyoruz. Ve bu üç bataryayı da bir temiz şarj edip sonra açık havadaki şarj işlemi, sonra açık havadaki uçuş işlemlerimize başlayacağız.